Merhaba, ben Mesut Şahin. Dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Şimdi size bölümümüz hakkında kısa bilgiler vereceğim. Bölümümüzün amacı Türk denizciliğinin ihtiyacı olan gemi makineleri mühendisliğini yetiştirmek. Genel olarak verilen dersler mühendislik dersleri haricinde gemide karşılaşabileceğimiz aletler, cihazlar ve ekipmanlar paralelinde teknik ve teorik bilgilerdir. Eğitimimiz %100 İngilizcedir ve bir yıl hazırlık okumak zorunludur. Dersliklerde gördüğümüz teorik bilgilerin paralelinde laboratuvarlarımızda uygulamalarımızı yapmaktayız. Simülatörlerimiz, kaynak atölyemiz, tesviye atölyemiz, dizel laboratuvarları atölyemiz, simülatörümüz ve bilgisayar laboratuvarlarımız vardır. Bunun paralelinde pnömatik, hidrolik sınıflarımız vardır. Burada uygulamalarımızı yapabiliyoruz. Şu anda arkamda görmekte olduğunuz 4 zamanlı dizel makinesi çalışır durumda olmakta ve uygulamalarımızı burada yapmaktayız. Bölümümüzden mezun olduktan sonra başta özel sektör olmak üzere gemiler, enerji santralleri, oteller, fabrikalar olmak üzere birçok alanda çalışabiliriz. Aynı zamanda kamu alanında ise Denizcilik ve Ulaştırma Bakanlığı ve bunlara bağlı kurumlarda da çalışma imkanımız vardır. Bu bölümü seçmemdeki en büyük etken çok geniş bir iş alanının olması ve iş bulmadaki kolaylıkları. Dokuz Eylül Üniversitesi'ni seçmemdeki sebep ise İzmir'de olması ve köklü bir üniversite olması. Üniversitemizde dağcılık, yelken, dans, tiyatro gibi sosyal aktiviteler de bulunmaktadır. Örneğin ben Yelken Kulübü'ne üyeyim ve düzenli olarak hafta sonları gitmekteyim. Üniversite benim sosyal alanda gelişmemi sağladı. Kendime olan özgüvenim arttı. Daha akılcı, mantıklı ve yenilikçi bir fikire sahip olmamı sağladı. Ben yaptığım işten keyif alıyorum. O yüzden mezun olduktan sonra da gemilerde çalışmayı düşünüyorum. Arkadaşlar, bu mesleği yapmak istiyorsanız öncelikle denizi ve bu mesleği sevmeniz gerekiyor. Severek yapmanız lazım. Disiplinli, akılcı, yenilikçi, sürekli öğrenmeye aç özellikleriniz olması lazım. Eğer siz de bu niteliklere sahipseniz Dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Gemi Makineleri Bölümü İşletme Mühendisliği bölümüne beklemekteyiz.